Bu bölümde markamızın imzasını, yani logomuzu tasarlıyoruz. Amacımız süslü değil, sade ve akılda kalıcı bir logo oluşturmak. Karmaşık çizgiler, fazla renkler yok. Net, minimal, profesyonel bir tasarım olacak. Renk ve tipografi seçiminde dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Renk, sektörün duygusuna uygun olmalı. Güven vermek istiyorsan mavi, enerji ve dinamizm istiyorsan kırmızı. Yazı tipi, okunabilir, sade ve net olmalı. Uyarlama, logo sosyal medya, web sitesi ve baskı gibi farklı ortamlarda aynı etkiyi korumalı. Ben logo oluştururken pratik bir araç olan Nano Banana'yı kullanıyorum. Hızlı, esnek ve markayı simgeyle birleştirmemi sağlıyor. Bu noktada sadece logo değil, markanın genel tasarım çizgisini de belirliyoruz. Font seçimim net. Başlıklar için Montserrat. Paragraflar için Sans Serif. Bu yazı tipleri hem arama motorları tarafından kolay okunuyor hem de gözü yormuyor. Böylece logodan tipografiye kadar her detay markanın dijital kimliğini şekillendiriyor. Unutma, güçlü bir marka karmaşık değil, tutarlı olandır. Logo sadece bir görsel değil, markanın karakteridir.